Femometer kullanmadan önce bilmeniz gereken 5 temel bilgi. Adet döngünüzün aşamalarını biliyor musunuz? Adet döngüsünün uzunluğu kadından kadına değişmekle birlikte ortalama 28 gündür. İlk aşama foliküler evredir. Adet görmekle başlar. Bu adet döneminizdir. Ve bu dönemde genellikle doğurgan olmazsınız. Adet döneminden sonra FSH, yumurtalık foliküllerini gelişmesi ve olgunlaşması için uyarır. Folikül en yüksek FSH seviyesine ulaşana kadar büyüdükçe büyür. Daha sonra LH doruğu yumurtanın folikülden çıkmasını tetikler ve rahim tüpüne yöneltir. Buna ovülasyon denir. Son evre luteal evredir. Bu, ovülasyondan döngünün sonuna kadar geçen süredir. Gebe kalırsanız döllenmiş yumurta rahim astarınıza tutunacaktır. Bu evre yaklaşık 7-10 gündür. Gebelik oluşmazsa rahim astarı dökülecek ve vücudunuz yeni bir döngüye hazırlanmaya başlayacaktır.